Geri geliyoruz. Geri geliyoruz.
Merhaba polis. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun.
Efendim izninizle.
yirmi yaşında Mehmetçikler, bizler ve Teğmen Vesile bir tane o bölgeden şehidimiz var. Bunların on yedi tanesi efendim, yavru vatan şehitlikleri yatıyor. Bir tanesi hastane.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun komutanım. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın huzur bulduğum şehir dediği Sakarya'ya sizler de hoş geldiniz. İnşallah sizler de bu ziyaretinizle beraber Sakarya'dan huzurlu bir şekilde ayrılırsınız diye ümit ediyoruz. Ve sizlerle beraber olmaktan onur duyduğumuzu ifade ediyor. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Sağ olun. Gerçekten önemli bir kutlamanın arifesindeyiz. Biliyorsunuz yirmi Temmuz iki bin yirmi dört Mutlu Kıbrıs Barış Harekatı'nın bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'nın ellinci yıl dönümü. Dolayısıyla şimdiden kutlama hazırlıklarına başlamış vaziyetteyiz. Dolayısıyla bir bakıma Sakarya'yı ziyaretim. Az önce Kıbrıs gazilerini ziyaret ettik. Orada bir takım değerlendirmelerde bulundum. Onlara minnet duygularımı ifade ettim. İşte elli yıl önce Türkiye Cumhuriyeti'nin garantörlük hakkını kullanmak suretiyle Kıbrıs'a müdahale etmesi, oradaki soydaşlarını muhtemeldir ki büyük bir katliamdan kurtarması ve tabii ki o harekattan sonra Kıbrıs'a hem Türklere hem Rumlara getirilen barışın hala daha kimsenin burnu kanamadan elli yıldır devam ettiği olduğunu ve Doğu Akdeniz'de bir Türk devletinin orada şu anda bütün ulusal çıkar ve milli menfaatlerimizin gerek mavi vatanda gerek göklerde hava sahasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin önemi giderek daha da artmaktadır. Öylesine jeopolitik, jeostratejik gelişmeler vardır ki artık Doğu Akdeniz Türkiye için de çok önemli bir bölge. Çünkü hep söylediğimiz gibi İskenderun'dan Ege Denizi'ne kadar iki bin kilometreden daha uzun bir sahil şeridi ve dolayısıyla Türkiye'mizin oradaki güvenliği hem mavi vatanda hem göklerde hava sahasında, bunu hep söylerim, çok önemlidir. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güçlenmesi için hep birlikte çalışmaya devam ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti yüzüncü yılını tamamlamış. Şimdi ikinci yüzyılında ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da gayet güzel ifade ettiği gibi şimdiki Türkiye'nin yeni yüzyılında İnşallah başarıdan başarıya ve bütün bunlar bizlerin millet olarak daha güçlü olabilmesi için çalışmalarımızı bu heyecanla yürütmenin aziz ve kararlı içerisinde olmamız gerektiğini ve bugün Sakarya'da da gördüğüm kadarıyla burası dinamizmle ifade ettiğiniz gibi yaşanan bu deprem felaketlerine rağmen hemen toparlayarak ve gerek ekonomik, gerek ticari, gerek yatırımlarla buranın refahının artırılması için ve yetmiş iki farklı kültürün kaynaştığı bu güzel coğrafyada Türkiye'mizin gerçekten istikbali ve istikrarı için buradaki başarılar milletimiz için çok önemli. Dolayısıyla ben buradan belediyemizi ziyaret ederken bütün Sakarya halkı ile bir kez daha burada bulunmaktan ve kucaklaşmadan duyduğum büyük mutluluğu ifade etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Hepinize bu güzel ve samimi karşılama için çok teşekkür etmek istiyorum. Ve elbette dediğim gibi karşılıklı ilişkilerin geliştirilebilmesi için böylesine e, ziyaretlerin de fevkalade anlamlı olduğunu düşünmek istiyorum. Çünkü temsiliyet bakımından Cumhurbaşkanı olarak buralara ziyaret etmek, buralardaki temaslarım, buralardaki muhabbetimiz, buralardaki değerlendirmelerimiz elbette e, artık basın da daha güçlü, iletişim çağında derhal bütün bunlar millete, Kıbrıs'a, her yere dağılıyor ve yansıması ile aramızdaki kadim ve önemli bağların güçlenmesine vesile oluyor. Dolayısıyla gerek ticaret, gerek eğitim, gerek turizm, her türlüsüyle Sakarya gibi güzide bölgelerimizden bir tanesiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin arasındaki bağların daha da güçlenmesi en büyük temennim ve dileğimdir. Ve yıllar itibariyle bin dokuz yüz yetmiş dörtte elli yıl sonra şunu görüyorum. Mutlak surette buradan çok sayıda insan askerini Kıbrıs'ta yapmıştır.
Evet, ben dahil.
Çok sayıda gençlerimiz Kıbrıs'ta eğitim almışlardır.
Ben dahil.
Kıbrıs üniversitelerden mezun olduktan sonra buralarda hepimizin bir bakıma fahri elçileri olarak yaşamlarına devam etmektedirler. Buna benzer ticari kuruluşlar, ekonomik kuruluşlar, yıllar itibariyle Kıbrıs'ımızda yaptıran, yapılan yatırımlar veya Kıbrıs'ımızın şimdi artık sermaye sahibi olmaya başlayan bizlerin iş insanlarının buralarda yatırım yapmaları veya ortak projelere birlikte vesile olmaları. Bütün bunlar kaynaşmadır, dayanışmadır ve birlikten güç doğacağı için elbette böylesine temasların ve muhabbetlerin hayırlara vesile olacağını muhakkak ki buna inanıyorum. Dolayısıyla bir kez daha hepinize şükran, şükranlarımı sunmak istiyorum. Çünkü gerçekten burada hepinizin gözlerine baktığınızda o pırıltıyı gördüğümde Sizlerin bize olan samimiyetini görüyorum. Bir kez daha bize çok teşekkür ediyorum. Sakarya halkına bir kez daha samimi duygularımı en iyi dileklerimle paylaşıyorum. Hepinize sağlık, afiyet ve uzun ömürler diyorum. Çok teşekkür